İkinci Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali'ne basın toplantısına hoş geldiniz. üç beş Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında çok önemli bir etkinliğe daha ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Aksu Atçayırı mevkiinde gerçekleştireceğimiz festivalimiz üç Kasım Cuma günü saat onda Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreniyle başlayacaktır. Daha sonra temsili Yörük göçü canlandırılacak olup bu göç Cumhuriyet Meydanı'nda başlayıp Karaalioğlu Parkı'ndaki Antalya Büyükşehir Belediye binamızın önünde son bulacaktır. Atçayırı mevkiindeki etkinlikler ise üç Kasım Cuma günü saat on üç otuzda konserler ve çeşitli gösterilerle başlayacaktır. Haluk Levent, Elif Buse Doğan, Ayşe Dinçer ve Uğur Önür gibi isimler de konserimize katkı sunacaklar ve sizlerle buluşacaklardır. Ayrıca Türk dünyasının her bölgesinden canlı müzik ve halk oyunları performanslarını, atlı okçuluk ve cirit gösterileri, sergi ve eğitim etkinlikleri gibi aktivitelerle izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacaktır. Festivalimiz yirmi beş bağımsız ve özerk Türk Cumhuriyetlerinden katılım olacaktır. Festivalimiz geleneksel Türk el sanatlarının tanıtılması için de anlamlı ve önemli bir platform oluşturacaklardır. otuz altısı Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan, sekizi kadın kooperatiflerinden gelen kırk dört sanatçı dokumacılık, bıçakçılık, keçecilik, dericilik gibi geleneksel el sanatlarını uygulamalı olarak sergileyecek olup bu değerli mirası gelecek kuşaklara aktarmayı hedefliyoruz. Ayrıca büyükşehir, il ve ilçe düzeyinde temsil edilen yirmi beş belediye çadırında da yöresel ürün ve kültürel değerlerin tanıtımları yapılacaktır. Festivalimizde yerel kültürlerini ve coğrafi işaretli ürünlerini tanıtacak olan kırk sekiz hemşehri derneklerini de ağırlayacağız. Festivalimizde çocuklarımızın kültürlerini keşfetme ve öğrenme fırsatı için geleneksel oyunlar, kukla ve karagöz gösteriyle masal atölyesi de yer alacaktır. Herkesi bu unutulmaz deneyimi paylaşmaya, milli kültürümüzü ve geleneksel değerlerimizi yaşamaya davet ediyoruz.
Da çok yalvardım, oturdum da çok yalvardım.